Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza diyeceğim artık çünkü güzel kızım da bizimle birlikte olacak.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben size kısaca bu olayı özetlemek istiyorum. 2 yıl önce annemin kendi başına YouTube videoları çektiği bir kanal varmış. Müzik çalıyormuş. Ama benim aklıma bu kanalı görünce neden bunu yeniden hayata geçirmeyelim diye bir fikir geldi. Artık biz burada bazen müzik çalacağız, anne kız olan etkinliklerimizi paylaşacağız. Bazen müzik çalacağız, bazen sanatsal şeyler yapacağız. Atıyorum batik boyama falan. Bazen soru cevap videoları çekebiliriz. Ailemizin büyümesine destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftada bir atacağımız videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz altta bulunan.
Aynen.
Bazen kardeşim Kaya da bize eşlik edebilir. Söz sende.
<laughs> Ben daha bir şey diyemeyeceğim.
<laughs>
Yani bir sonraki videomuzda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bay bay. Bu böyle bir tanıtım videosu.